Hayırlı akşamlar Bekir, nasılsın? İyisin inşallah.
Hayırlı akşamlar Seyit. İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok şükür.
Benimle önemli bir konu hakkında konuşacağını söyledin.
Evet, konu Ahmet hocamızla ilgili.
Hayırdır, hadi konuşsana, beni çok heyecanlandırdın.
Ahmet hocamız evlenecek.
Yalan söylüyorsun, sana inanmam.
Yemin ediyorum Bekir, Ahmet hocamız evlenecektir.
Peki düğün ne zaman olacak?
16 Mayıs 2024 yılında olacak, bir de düğün davetiyesi bana gönderip arkadaşlarıma göndermemi söyledi. Sana da gönderirim.
Evet, gönder bana.
Ancak heyecanını tüketme, zira asıl sürprizi henüz söylemedim.
Ne, asıl sürprizi mi? Anlat bakayım.
Ahmet Hoca İdlibli bir kızla evlenecek ve düğününü Azez'de yapacaktır.
Gerçekten hayretler içinde kaldım. O zaman Abdülhamit, Ahmet Hoca'yı İdlibli bir kızla evlendireceğini deyince, haklıydı. Sonunda Abdülhamit hedefine erdi.
Erdi işte. Allah tamamını erdirsin.
Amin, amin.